Evet, iyi akşamlar herkese. Doktor Bu Ne kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Doktor Gürhan Dönmez. Gündemdeki popüler spor sakatlıklarının analizini yaptığım Doktor Bu Ne kanalındasınız ve bu akşam dün gece oynanan Beşiktaş Trabzonspor maçında meydana gelen sakatlıklarla ilgili size bir içerik hazırlamaya çalışacağım. Aslında dün gece hemen maçın akabinde Rachid Ghezzal'in yaşadığı sakatlıkla alakalı bir video hazırlamıştım ve gecenin ilerleyen saatlerinde sizlerle paylaşmıştım. Bugün hem Beşiktaş resmi sayfasından hem de Trabzonspor resmi sayfasından maçta meydana gelen sakatlıklarla ilgili açıklamalar yapıldı. Beşiktaş'ta Rachid Ghezzal'in ve Wout Weghorst'un sakatlıklarıyla alakalı bilgi paylaşıldı. Trabzonspor cephesindense Abdulkadir Ömür'ün sol eli beşinci tarak kemiğinde meydana gelen kırıkla alakalı bir bilgi paylaşıldı. Bu bilgiler ışığında bu futbolcular ne zaman tekrardan sahalara dönebilir, sakatlıkları ne anlam ifade ediyor? Bunları kısaca sizlere özetlemeye çalışacağım. Ama önce her zamanki hatırlatmayı bir kez daha yapmak istiyorum. Lütfen benzer içeriklere daha hızlı ulaşabilmek adına kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yine izlediğiniz maçlar esnasında meydana gelen sakatlıklarla alakalı kafanıza takılan sorular varsa bunları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz önce Trabzonspor cephesinden başlayalım. Çünkü Abdulkadir Ömür'ün beşinci tarak kemiğinde bir kırık olduğuyla alakalı bir bilgi paylaşıldı bugün Trabzonspor resmi web sayfasından. Yapılan açıklamada Beşiktaş ile oynadığı maç sırasında sol elinin üstüne düşen Abdulkadir Ömür'ün yapılan muayene ve görüntülemesi sonucunda sol el beşinci tarak kemiğinde yani metakarp kemiğinde kırık tespit edildiği ve oyuncuya atel uygulanmış olup tedavisine sağlık ekibi tarafından başlandığı bildirildi. Peki nedir bu metakarp kırıkları ya da tarak kemiği kırıkları? Onlardan bir bahsedelim. Aslında çok kısa süre önce Redmond'un, Beşiktaşlı Nathan Redmond'un benzer bir sakatlığı olmuştu hatırlarsınız. Bundan iki üç hafta kadar önce. Onunla ilgili bir video hazırlamıştım. Oradaki bilgileri aslında size tekrardan bir özet geçmeye çalışacağım. Metakarp kırıkları dediğimiz yani tarak kemiği kırıkları bizim üst ekstremitemizin yani omuz bölgesi, dirsek, el, el bileği bölgemizin en sık görülen kemik kırıklarından bir tanesi aslında. Burada önemli olan numaralandırmayı yaparken hangi kemiği nasıl isimlendirdiğimizle alakalı. Bizim baş parmak tarafındaki kemiğimiz aslında birinci kemik olmuş oluyor. Birinci tarak kemiği. İşaret parmağımızın olduğu tarak kemiği ikinci tarak kemiği, orta parmağımız üçüncü tarak kemiği, yüzük parmağımızın olduğu kemik dördüncü tarak kemiğini ve serçe parmağımızın olduğu kemik de beşinci tarak kemiğini oluşturuyor. Yani Abdulkadir Ömür'ün aslında bu tarz beşinci tarak kemiği kırıkları yani beşinci metakarp kırıkları sıklıkla literatürde de boksör kırığı olarak biliniyor. Bunun da sebebi bu tarz kırıkların özellikle yumruk sıkar pozisyondayken sert bir cisme, örneğin duvarı ya da ne bileyim yere sert bir şekilde vurma esnasında tarak kemiğine binen aksiyel yükün çok fazla olduğu durumlarda kemiğin bu strese maruz kaldıktan sonra bu stresi taşıyamaması ve gövde kısmında ya da boyun kısmında, baş boyun kısmında meydana gelen bu tarz kırıklara biz boksör kırığı diyoruz literatürde. Sıklıkla tanıyı aslında koymak oldukça basit çünkü biz fizik muayeneyi yaparken aslında bu tarz kemik kırıklarında o bölgeye hafifçe bastığımızda bir krepitasyon hissi alıyoruz ya da onun haricinde o bölgede genellikle kırık oluştuktan sonra belirgin bir şişlik söz konusu oluyor, hastanın ağrısı söz konusu oluyor ama dediğim gibi özellikle muayene esnasında o bölgedeki krepitasyon hissi bir hekim açısından oldukça tanıya yönlendirici. Bunun haricinde herhangi bir şekil bozukluğu ya da deformite olması, yani hasta ellerini kapattığında, şöyle göstereyim. Örneğin beşinci tarak kemiğinde kırık olmuş olsun. Ellerini kapattığında kırılan kemiğin uzandığı parmakta tam kapanma söz konusu olmuyor ya da diğer parmakların üzerine binmiş olabiliyor. Bu tarz deformitelerde ya da şekil bozukluğu olan durumlarda biz tarak kemiği kırıklarından şüpheleniyoruz. Tabii tanıyı kesin bir şekilde koymak için mutlaka görüntüleme yapmamız gerekiyor. Yani bir röntgen, bir direkt grafi, hastanın mutlaka filminin çekilmesi gerekiyor. Zaman zaman bazı durumlarda özellikle tedavide cerrahi gerekecek mi, gerekmeyecek mi bunun da belirlenmesi amacıyla zaman zaman işte M R gibi, tomografi gibi görüntüleme yöntemlerine de başvurabiliyoruz. Böyle bir kırık meydana geldiğinde tedavide ilk uygulayacağımız şey o bölgedeki ödemin hızlı bir şekilde sınırlandırılması için soğuk uygulama oluyor. Yani el sırtına uygulanabilecek bir buz ya da soğuk kompres bu tarz durumlarda oldukça faydalı olabiliyor. Tabii ki kırık söz konusuysa röntgende çekildikten sonra eğer ki bir ayrı kırık söz konusu değilse, herhangi bir deformite yoksa ya da kırıktaki açılanma çok fazla bir şekilde değilse o kırığın kapalı redüksiyon dediğimiz, yani traksiyon yöntemiyle tekrardan yerine oturtulması işlemi yapılabiliyor. Ancak bazen kırıklar öyle bir halde geliyor ki ne yaparsanız yapın onu tekrardan yerine oturtmak mümkün olmayabiliyor ya da yerine oturtmak mümkün olsa dahi kaynama ihtimali daha düşük olan kırıklarda cerrahi yöntemler tercih edilebiliyor. Abdülkadir özelinde de anladığımız kadarıyla orada bir cerrahi uygulanmadığını görüyoruz ki hatırlayacaksınız yine Redmond'da tarak kemiğini kırdıktan sonra, Redmond'un bu arada tarak kemiği dördüncü tarak kemiğindeydi kırığı ve cerrahi uygulanmış. Ardından da yaklaşık sekiz dokuz gün sonra Fenerbahçe maçında oynamıştı. Ancak Abdülkadir Ömür'de bir cerrahi uygulanmadığını anlıyoruz bu açıklamadan ve bir atelle o bölgenin korunduğunu anlıyoruz. Demek ki Abdülkadir Ömür'ün kırığı çok böyle parçalı bir kırık değil, daha bizim non-deplase dediğimiz biraz daha çatlak tarzında ya da çok ayrılmamış, çok açılanma yapmamış bir kırık olduğundan bahsediliyor burada. Tabii hastaya cerrahi yapıp yapmama kararının verilmesiyle alakalı sporun tipi, sporcunun, örneğin futbolcudan bahsediyorsak kaleci mi yoksa ortada oynayan herhangi bir futbolcu mu? Bir basketbolcuda ya da voleybolcuda işte benzer bir kırık olduğunda elbette bir futbolcu gibi yaklaşmıyoruz bu duruma ya da kişinin mesleği de burada önemli. Örneğin bir e, piyanistse, bir müzisyense elini kullanması gerekiyor ya da kavrama gerektiren bir iş yapıyorsa bu tarz durumlarda cerrahi önceliği normal konservatif tedaviye göre biraz daha fazla düşünülebiliyor. Ancak kırık yerindeyse ve oynamamışsa, yani halk arasında bizim çatlak dediğimiz durum gibi bir durum söz konusuysa alçı ya da atelle tedavi etmek de bu tarz durumlarda mümkün. Eğer ki dışarıdan sabitleme ile, yani alçıyla kemiğin normal fonksiyonunu sağlayamadığımız, yani normal ucuca getiremediğimiz durumlar söz konusuysa da bu tarz durumlarda cerrahi uygulanıyor. Cerrahide de oraya yapılan bir takım plak uygulamaları ya da vida ile tespit gibi uygulamalarla hastanın kırılan kemiği yerine oturtulmuş oluyor. Tabii ameliyat sonrasındaki rehabilitasyon oldukça önemli bu tarz durumlarda. Çünkü sporcunun hızlı bir şekilde tekrardan elini kullanabilir hale gelmesi bizler için son derece önemli. Yine parmakların hareketi, el sırtındaki şişliğin hızlı bir şekilde giderilmesi açısından ameliyat sonrasında en erken dönemde rehabilitasyona başlamak oldukça önemli. Kuşkusuz en merak edilen durum bu tarz durumlarda iyileşme süresinin nasıl olduğuyla alakalı. Aslında buradaki iyileşme süresinden kastedilen şey elbette kırığın tipine, yerine, sporcunun beklentisine uygulanan tedaviye ya da sonrasındaki rehabilitasyon sistemine göre ya da rehabilitasyon sürecine göre oldukça değişebilmekte. Ancak genel bilgimiz elbette kemik kırıkları sonrasında ortalama bir üç hafta sonrasında bu ameliyat edilse de konservatif olarak da takip edilse bir kontrol filmi çekiyoruz. Biz bu kontrol filmindeki kemiğin durumuna göre alçı ya da atel çıkarılıyor ve ona göre de hastanın takibi yapılıyor ve ortalama dört ila altı haftada genel olarak iyileşmenin tamamlandığını görüyoruz. Bu tabi Abdulkadir Ömür'ün dört ila altı hafta kadar sahalardan uzak kalacağı anlamına gelmiyor ki az önce bahsetmiştim Redmond örneğinde de sporcular çoğu zaman özel atellerle ya da splintlerle, ki biz buna termoplastik destekli splintler de diyoruz, tekrardan sahalara hızlı bir şekilde dönmeleri sağlanabiliyor. Bununla ilgili literatürde paylaşılan çalışmalarda sporcular özelinde bakıldığında sporcuların tekrardan sahaya dönüş sürelerinin üç ila beş hafta arasında olduğu bildirilmiş ki bununla ilgili ekstrem örnekler de mevcut. Ben yine bir önceki videomda bunun örneklerini vermiştim. Örneğin Beşiktaş'ta daha önceden Gökhan Gönül'ün bir tarak kemiği kırığı olmuştu. on ikinci günde Sivasspor maçında oynadı. Hatta çok enteresan iki bin on yedi yılında Gonzalo Higuain'in Juventus'ta oynadığı dönemde bir tarak kemiği kırığı sonrası ki internetteki ulaşılan verilerde bir cerrahi de geçirdiği söyleniyor ve ondan sadece dört gün sonra Napoli karşısında ilk on birde oynadı ve hatta maçın da galibiyet golünü attığına dair bir bilgi elimizde söz konusu. Bu yüzden benim tahminim eldeki bu veriler ışığında, yani resmi web sayfasına açıklanan bilgiler ışığında baktığımızda Abdulkadir Ömür'ün özel bir splintle ya da özel bir termoplastik destekli bir bandajla hafta sonu oynanacak Sivasspor maçında sahada olabileceğini tahmin ediyorum. Gelelim Beşiktaş cephesine. Beşiktaş cephesinde bugün aslında herkes merakla Rachid Ghezzal'in sakatlığıyla alakalı bilgilendirmeyi bekliyordu. Çünkü Rachid Ghezzal'in maçın ilk yarısının son dakikalarında sol üst uyluk adalesine, yani ben dünkü videomda da bahsetmiştim, bunun bir rectus femoris yaralanması olduğuyla alakalı bir çekme olmuştu ve Rachid Ghezzal kenarıya şu yırtıldı işaretini yaparak oyundan çıkmak durumunda kalmıştı. Rachid Ghezzal'in M R sonucunu merakla bekliyorduk ve bugün akşam saatlerinde bununla alakalı bir M R ile ilgili bir bilgilendirme yapıldı. Yapılan açıklamada şöyle bir ifadeye yer verildi. Müsabakanın kırk dördüncü dakikasında sol uyluğunda ağrı hissederek müsabakaya devam edemeyen oyuncumuz Rachid Ghezzal'in Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde yapılan M R görüntülemesinde sol üst uyluk adalesinde, yani rectus femoris kasında gerilme ve kanama saptanmıştır dendi. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Herhangi bir gradeleme, yani bir derecelendirme sistemiyle alakalı burada bir bilgi verilmemiş. Yani sakatlığın birinci dereceden bir yırtık mı olduğu, ikinci dereceden mi yoksa daha ciddi mi olduğuna dair bir bilgi verilmemiş. Ancak yapılan açıklamadan anladığımız kadarıyla orada bir gerilme ve kanama söz konusuysa, yani çok daha belirgin kas liflerinde bir hasardan bahsedilmediğine göre birinci dereceden bir hasarın olduğunu düşünebiliriz. Ancak benim sahada gördüğüm Rachid Ghezzal'in oyundan çıkışı, sakatlık esnasındaki reaksiyonu bunun çok basit, böyle bir on günde geçecek bir sakatlıkmış gibi gelmedi bana. Umarım öyle olur. Rachid Ghezzal çok daha hızlı bir şekilde sahalara döner. Ancak benim tahminim Rachid Ghezzal'in sahalara dönüş sürecini iki üç haftayı bulabileceği yönünde. Dediğim gibi bunu tamamen açıklamadan ya da M R raporundan bağımsız olarak gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Rachid Ghezzal'in haricinde çok da aslında beklemediğimiz bir durum söz konusu oldu. Wout Weghorst'un yine bir sakatlığı varmış. Maç esnasında bunu aslında hiçbirimiz ya da en azından ben fark etmedim izlerken Wout Weghorst'un normal doksan dakikayı tamamladığını gördük ve maç sonrasında sakatlığına dair herhangi bir bilgi ya da herhangi bir söylentiye denk gelmedim. Yine yapılan bu açıklamanın devamında aynı müsabakanın ardından sol uyluk iç kısmında ağrı hisseden oyuncumuz Wout Weghorst'un uyluk iç adalesinde yani adduktor brevis kasında gerilme ve ödem tespit edilmiştir dendi. Bu şu demek arkadaşlar, adduktor brevis kası aslında bizim için şöyle, hani nerede olduğunu bir anlatayım. Adduktor brevis kası bizim kasık bölgesinde bulunan kaslarımızdan bir tanesi. Bizim kasık bölgemizde uyluk kemiğinden yani femur kemiğinden pubise yani leğen kemiğine doğru uzanan aslında o bölgeyi birleştiren altı tane farklı kasımız var ve bunlardan da bir tanesi adduktor brevis. Bu kasların temel fonksiyonu kasıldıkları anda bacağımızı içe doğru çekmek, kalçamıza dış rotasyon hareketini ve kalçayı vücuda yaklaştırıcı hareketleri yaptırmaya sağlamak. Futbolcularda özellikle arka üst adele yani hamstring adelesinden sonra, hamstring kas grubundan sonra en sık sakatlanan ikinci kas grubu bu kasık bölgesindeki yaralanmalar ki üçüncü sırada ön üst adele yani aynen Rachid Ghezzal'de olduğu gibi, dördüncü sırada da alt baldır kasları geldiğini ben daha önceki videolarımda anlatmıştım size. Yani futbolcularda oldukça sık sakatlanan adele grubundan, kas grubundan bir tanesi bu kasık bölgesindeki sakatlıklar. Bunun da en sık sebebi özellikle şut atma, orta kesme ya da uzun top atma gibi futbolda çok sık yapılan bu tarz hareketlerde kasık bölgesine binen yükün artması sonrasında bu özellikle dediğim gibi şut atmayı çok yapan sporcularda, kanat oyuncularında ya da işte özellikle uzun top atan oyuncularda daha fazla görülebiliyor. Bu kaslara binen yükün aşırı olması sonrasında zaman zaman bu kaslarda bir yırtık meydana gelebiliyor. Şimdi Wout Weghorst'la alakalı yapılan açıklamada gerilme ve ödemden bahsedilmiş. Yine herhangi bir yırtığa dair bir derecelendirme alakalı bilgi verilmemiş. Ancak Weghorst'un maçı tamamlamış olması ve yapılan açıklamada belirgin bir kas lifi hasarından söz edilmemiş olması bu hasarın ya da bu yaralanmanın yine birinci dereceden ya da daha basit bir yaralanma olduğunu düşünüyor ki bizim kasık bölgesiyle alakalı şöyle bir avantaj aslında vardır. Çünkü kasık bölgesinde az önce bahsetmiştim. altı tane kasın uyluk kemiğinden leğen kemiğine uzandığından bahsetmiştim. Yani bu bölgedeki kaslar herhangi bir tanesinde bir hasar olduğunda ki bu tarz daha ufak hasarlarda diğerlerini kompanze etme ihtimali biraz daha fazladır. Yani bu şu demek oluyor. Sizin herhangi bir adduktor longus kasında, adduktor magnus ya da adduktor brevis kasında ufak bir yırtığınız olduğunda bunu çoğu zaman sporcu çok belirgin bir şekilde hissetmez. Benim tahminim aslında bu tarz bir yaralanma sonrası Weghorst'un yaklaşık bir hafta içerisinde tekrardan iyileşeceği ve bir ihtimal aslında Hatayspor maçında sahada olabileceği yönünde. Ama şöyle de bir durum var. Cenk Tosun da yine oyuna girdikten sonra golünü attı. Oldukça formda. Weghorst sezon başından beri full oynuyor. Üzerine böyle bir sakatlık yaşadı. Muhtemelen Beşiktaş'ta üst üste gelen sakatlıklardan sonra Weghorst'u belki ilk on birde olmasa bile bu maçta kadroda düşünülebilir ve risk edilmeyebilir diye tahmin ediyorum. Çünkü ilerleyen haftalarda yine Galatasaray derbisi yakında. Weghorst'un tekrardan erken bir şekilde sahalara verilip yine bu sakatlığın nüksetmesi demek direkt Beşiktaş'ta okların Valerien Ismael'e dönmesi anlamına geliyor. O yüzden özellikle hani böyle bir durumda ya da Cenk Tosun'un da oldukça formda göründüğü bir durumda ben Weghorst'un çok riske edileceğini tahmin etmiyorum. Belki dediğim gibi kadroda bulunur. Belki duruma göre oyunun son on beş yirmi dakikası oyuna atılabilir. Bakalım hafta sonu hem Abdulkadir Ömür hem Weghorst açısından ne gibi bir senaryo ile karşılaşacağız? Ben açıkçası Ghezzal'in bu hafta sonu Hatayspor maçında oynayabileceğini çok tahmin etmiyorum. Ancak diğer iki oyuncunun Abdulkadir Ömür çok büyük ihtimalle oynar. Weghorst da duruma göre kadroda bulunur diye tahmin ediyorum. Bakalım hep birlikte, ben de merak ediyorum neler olacağını. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve herhangi bir yorumunuz varsa, herhangi bir sorunuz varsa benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepiniz sevgiyle ve sporla kalın. Hoşça kalın.